Merhaba koçlar ve yükselen burcu koçlar. 4 Ağustos'ta bir aslan yeni ayı deneyimleyeceğiz. 21 Temmuz'da Oğlak Dolunay'ından çıktığımız, belki de daha sert hayatlarımızda, daha sert olaylar, değişmesi gereken kararların alındığı bir süreçten sonra geçiş yaptığımız bir yeni ay. Bu dolunay zaten sizin güneşinizin işte 5. ev, sevgi ilişkileriniz, sevgiye dair anlamlar, sosyal çevrenizi de sorguladığınız bir süreci işaret etmekte. Bu yeni ay zaten yine Aslan 5. evinizde. Zodyan zaten ilk burcudur Koç burcu. Doğal olarak 5. burçtaki Aslan burcundaki bu yeni ayda Koç, bazı koçların çocuklarıyla ilgili alanlar olabilir. Bu alanlarla ilgili başlangıç bitişler, yeni adımlar, işte yeni öğretim, yeni yerleşim bu noktalar olabilir. Sevgiye dair anlamların ve o ilişkilerin sorgulandığı ve bu noktada da açının geneline baktığımızda ki zaten Kuzey Ay düğümü de Koç'ta olduğu için bu karar ve eylemlerin aslında gelecek yönünde adım atıldığı bir noktayı işaret etmekte. Güneşin Kuzey Ay düğümünüze yaptığı bu nokta orada aslında ödülleri barındırmakta. Belki çok toksik bir takım oluşumların içindeydiniz. Belki çok uzun yıllardır adını koyulamayan bir sevgi ilişkisinin içindeydiniz. Belki onun bitişi ve hayatınıza yeni adımlar. Belki işte çocuklarınızın okul ve kariyer alanlarıyla ilgili o noktada başlangıçlar. Sizin de kendinizi sevgiye dair ya da aslan sahnedir, sanattır, kendinizi de hayatınıza göstermek isteyeceğiniz sahne, hayat sahneniz, yaşam sahnenizle ilgili de bir takım niyet ettiğiniz yeni fikirler, yeni adımları başlayacağı bir dönemi işaret etmekte. Merkür Başak'ta, Venüs Aslan'da. Burada bir tarafta gönül ilişkileri, özel ilişkilerle ilgili gündeminiz gelişirken bir noktada da artık karmadan gelen sevgiye dair yatırımlar, ilişkiler, para yatırımları, yaşadığınız şu anki hayatınızda sevgiye dair ilişkilerle ilgili de karmik oluşumlar önünüze çıkabilir. Çünkü bir gezegenin o 28 ve 29 dereceleri artık karmik olarak önünüze çıkmanız gereken sahaları gösterir. Yani aslında olması gereken, karmada düzelmesi gereken noktalar hayatınızda ortaya çıkar, sahneye çıkar. Bunlarla ilgili alanlarda bitiş ve başlangıçların söz konusu. Merkür Başak'ta zaten günlük yaşamın içinde daha akıllı kararları alacağımız, daha düzgün, bizim kendi iş hayatımıza ilişkin doğru kararları alıp yol alacağımız bir süreci de işaret etmekte. Zaten Venüs de Aslan'dan çıkıp Başak'a yerleştiği zaman daha zaten Venüs ilişkilerinde daha temiz, daha titiz bir ilişkiden çıktıysak yeni bir ilişkiye başlarken belki koç ataklığında hemen değil, daha süzgeçten geçirdiğimiz bir sürece adım atacak koçlar. Burada tabii Koç zodyağın ilk burcu olduğu için sevmek, sevilmek, pohpohlanmak isteyeceği bir süreç. Belki de bu sistemden bunu alabileceği ya da alamayacağı bir sürece evrilecek. Yani Venüs buradan Aslan'dan geçerken sevgiye dair tüm karmik oluşumlar hayatlarınıza yansıyacak. Mars'ın açısı, Mars ve Jüpiter ikizlerde ve sizin yakın çevrenizi etkiliyor. Burada yakın çevreden göreceğiniz destek, işte kardeşler, kuzenler, akrabalar, bu noktada yakın çevre desteği size iyi gelecektir. Mars'ın Ay'la açısı da zaten duygusal olarak geçeceğiniz eylemlerde size buradaki en azından Dolunay'ın bitiş ve yeni ayın başlangıç enerjisiyle de sistemsel ödüllerini verecek. Yalnız burada bu oluşumun içinde hem iş hayatı, çünkü 2'de Uranüs var, maddi kaynaklarınızla ilgili Boğa'da olduğu için değişen şartlar olabilir. Burada Mars 3. evinizde ama 2. ev maddi kaynaklarla ilgili de bir takım eyleme geçtiğiniz, yorulduğunuz, kariyerinizle alakalı da bir süreci işaret edebilir. Bir de zaten yakın çevre, yani yakın çevrenizle ilgili de bir takım eyleme geçtiğiniz noktalar olabilir. Burada koçlar bu süreçte yorulabilir. Zaten Neptün'ün ve Satürn'ün balıkta olduğu o karmik olarak 12. evdeki etkiyle sağlık olarak zihin biraz yorgun, yoğun olabilir. Zaten tüm yorumlarda da bahsediyoruz. Şifaya dair bir takım çalışmalar iyi gelecektir Koç burçlarına. Venüs'ün burada işte Güneş'in Venüs Aslan'da Kuzey Ay düğümü açısı bir takım koçların hayatlarında dolunayla biten kararlar alınıp Venüs'ün Kuzey Ay düğümü geleceğe yönelik bu yolculukta yeni başlangıçları da işaret etmekte. Zaten dolunay enerjisi tüm ilişkilerde bitmesi gerekeni bitirecek. Çürüyen her türlü yapı bitecektir. Bu sadece sevgili değil. Yani Samimi bir arkadaşlıkta bile o değerlerin sorgulandığı bir sürece adım attığımız bir süreç. Bir iş yerinde çok uzun süredir duruyorsunuz ama karşılığını alamıyorsunuz. Onun sorgulandığı bir süreç. Yani eyleme geçilen noktalarda Jüpiter o kazançların hayatınıza nasıl yansıdığı noktasında bir de Venüs dediğim gibi son derecelerden çıkarken kıymet bilinme, sevgi, değer ilişkileri, Venüs Boğa güveni de temsil eder. Güven duyduğunuz sahalarda bulunmak, güven duyduğunuz iş sahalarında bulunmak, hayat sahneniz neyse, hayatta neredeyse koçlar, onların sorgulandığı, yeni başlangıçların yapıldığı ve bu geleceğe yönelik de önemli adımların atılacağı bir süreci işaret etmekte. Zaten 4-8-2024, 4-8-8, 4 zaten o kalbin sayısı. Aslan da kalptir, güneş temalı. Burada çok kalbinizi de yormayın. Sevgi ilişkilerinde değer duygusunu alırken bazen koçlar işte daha ani, daha fevri, daha telaşlı yapılarıyla öne çıkabilirler. Kalbi yormamakta fayda var ama her türlü kalbe yönelik ilişkilerin sorgulanacağı tüm yeni ayın burçlarla ilgili teması. Ama Kuzey Ay düğümü Koç'ta olduğu için de Koç'un ekstra ben bu sevgide neredeyim, ne kadar devam etmeliyimi sorguladığı bir süreç. Aynı şekilde bu kariyer alanında bu kadar yıldır varım, ne kadar daha yer almam lazım ya da işte bu ilişki çok uzun süreli bir ilişkiden çıkıyorsunuzdur. O karmik etkiler de hayatlarınıza gelebilir. Dolunayla biten, yeni ayla da başlayan yeni başlangıçların olduğu bir süreç. Biraz zihinsel olarak kendilerini dinlemek ve şifa çalışmalarına yönelmekte fayda var. Umarım ki bu ışık Aslan'ın güneşinin verdiği hayat sahnesinde ışığınızın parladığı ve güzel oluşumların gerçekleştiği bir süreç olur sevgili koçlar.